Bir sunumun ardından kültür ve sanatın gençlerin dilini nasıl şekillendirdiğine dair değerli bir perspektif sunacak olan Profesör Doktor Mehmet Gümüşkılıç hocamızı da dinleyeceğiz. Mehmet Gümüşkılıç, Türk Dili ve Edebiyatı alanında akademisyen, lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimini İstanbul Üniversitesi'nde tamamladı. Akademik hayatına 1998'den itibaren Fatih Üniversitesi'nde devam etti ve 1993-94 yılları arasında Kazakistan'daki Abay Almatı Devlet Üniversitesi'nde misafir öğretim üyeliği yaptı. 2008-2016 yılları arasında Fatih Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde bölüm başkanlığı yapan Gümüşkılıç, Osmanlı Türkçesi fonolojisi, Eski Anadolu Türkçesi ve Türkiye Türkçesi üzerine kapsamlı eserler kaleme alarak Türkiye'nin dil ve edebi mirasının korunmasına önemli katkılarda bulundu. Çok heyecan verici bir sunum bizleri bekliyor. Şimdi Mehmet Kılıç hocamızı dinliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. Herkese, bütün haziruna selamlarımı sunuyorum. Evet, bu programı düzenleyen danışma kurulundaki Süleyman Bey'e, Kerim Bey'e, diğer arkadaşlar Emine Hanım'a, Adil Bey'e, Çağrı Adil'e, size teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten genç bir grup var burada. Kitapçığı inceledim. O 13 tane genç gerçekten çok önemli. Yaşları da 20, Adil'in 19 galiba. 20 ile 30 arasında. Bu bizim için çok ümit beslememize sebep oluyor. Gerçekten bu gençlerin dünyaya, kainata meydan okuyacaklarına inanıyorum ben Allah'ın izniyle. Çünkü dilleri de var bu arkadaşların. Yabancı dilde özellikle İngilizceyi çok iyi biliyorlar. Bir de şunu söyleyeyim. Bu kitapçık çok kısa bir sürede hazırlandı. Ben yaklaşık 25 senedir üniversitelerde ders verdim. Akademik hayatım vardı. Şimdi yapamıyoruz tabii. Bu kadar çabuk hazırlanan hem de İngilizcesi karşı karşıya ben pek görmedim yani. Şimdiye kadar hiç görmedim. Bu yönden de gençlerimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel hazırlamışlar. Bunu da söyleyelim. Ondan sonra başlayalım. Tabii biraz benim sunumum uzun ama ben kısaltacağım. Önemli yerlerine vurgulayacağım. Onu da söyleyelim. Mehmet Kileci hocamı da burada görmekten çok mesrur oldum. Uzun zaman geçenlerde bir telefonla konuşmuştuk. Çok eskiden tanırım. Gerçekten Mehmet hocamıza, Mehmet Kileci hocamız çok değerli birisi. Gençlerin istifade etmesi lazım ondan. Hocamız da dediği gibi esasında bizim İslam sanatı, Türk sanatı çok eskilere dayanıyor ve gerçekten belki Batı sanatından eskiye göre daha üstün bir sanat. Biz bilmiyoruz gerçekten. Bilmediğimiz için yok zannediyoruz. Halbuki öyle değil.
Bir söz vardır bilirsiniz. Hocamız da bir Kur'an-ı Kerim Mekke'de nazil oldu, İstanbul'da yazıldı, Kahire'de okundu. Çok önemli bu. Hat sanatı çok çok önemli bizim için. Bunu dedikten sonra bir kısa bir giriş yapacağım. Dil ve edebiyat önemli. Neden önemli? Çünkü sinemanın, belgeselin, hatta musikinin malzemesi zaten dil ve edebiyat. Bunlar olmasa zaten sinema, belgesel, musiki, sanat dallarının birçoğu olmazdı belki. Bu yönden çok önemli. Ve bunu da söyledikten sonra artık sunumuma geçebilirim. Paylaşabilir miyiz? Ben nasıl yapalım? Buradan sunumumu paylaşmak istiyorum.
Elbette paylaşabiliyor olmanız lazım.
Evet, şu anda Evet. Şimdi tamam mı? Tamam. Şimdi tamam. Peki, oldu.
Evet.
Evet, benim konum kültür ve sanat çerçevesinde gençlerin dilinin muhafaza edilmesi. Bu genel başlığım benim. Ben 4 bölüm halinde bu makaleyi hazırladım. Tabii çabuk çabuk geçeceğim bazı bölümleri. Uzun. Birinci bölümde kültür ve sanat ekseninde dilin önemi ve kullanımı. İkinci bölüm kültür sanatta gençlerin ilgisini çekebilecek alanlar. Üçüncü bölüm hizmeti iyi anlama ve aktarmada dilin yeri ve ehemmiyeti. Dördüncü bölümde gençlerin dilimizi muhafaza etmesi için bazı teklifler. Tabii ben burada dille Türkçeyi kastediyorum. İçimizde belki ana dili Türkçe olmayanlar olabilir ama ben zaten Türk kültürü demek İslam kültürü demek eski biliyorsunuz. Eskiden Osmanlı zamanında Türk deyince Müslüman anlaşılıyordu zaten. Bunu da önceden bir belirteyim. Birincisi dil ve kültürle ilgili genel tanımlar var biliyorsunuz. Dil insanlar arasında iletişimi temin eden tabii bir vasıta, en önemli şeyi. Yani milleti oluşturan her fertin dilini, dinini, inançlarını, kültürünü üzerinde taşıyor. Kültür geçmişte yaşayan cetlerimizden tevarüs eden maddi ve manevi değerler bütünü diyebiliriz. Sanat ise duygu, düşünce ve tasavvuru etkili bir şekilde göze ve gönle hitap edebilecek tarzda söz, yazı, resim, el becerileri, heykel vesaire ifade edebilme kabiliyetine deniyor. Hızlı hızlı geçiyorum. Bu tariflerden de anlaşıldığı gibi dil olmadan ne kültür ne sanat ortaya çıkabilir. Dil birinci malzeme gerçekten. Kültür ve sanatın temel taşı dildir. Dillerini güzel, etkili ve zengin bir şekilde kullanan milletlerin kültürleri de sanatları da o ölçüde gelişir diyoruz ve hızlı hızlı geçiyorum. Birinci bölümde kültür ve sanat ekseninde dilin önemi, özellikle yurt dışında yaşayan gençler dillerini maalesef dilimizi, Türkçeyi kaybediyorlar. Kendi aralarında İngilizce konuşmaya başladılar. Neden kaynaklanıyor bu? Biz kendi eserlerimizi ne kadar büyük bir medeniyet olduğumuzu gençlere sunamamamızdan kaynaklanıyor. Suç bizde esasında. Orta yaş tabakasında belki de suç. Bizde evet değişik şeyler, İngilizcenin kullanılması, Bunu geçelim. Gençlerde dil şuurunun oluşturulması, işte gelecek nesillerin dilimizi yazıp okuyabilmeleri için gençleri teşvik etmek lazım. Aile çok önemli burada. Aile de yetmiyor. Aileden sonra çevre de önemli. Bunu da geçtim. Evet, bunları geçiyorum. Kültür mirasımızın gençlere iletilmesi. Bu çok önemli. Kültür mirasımızın içinde elbette sanat da giriyor. Sanat çok önemli bir mefhum. Yani en eski dillere sahip milletlerden birisiyiz. Biliyorsunuz İngilizcenin ortaya çıkması düzenli, güzel bir şekilde ortaya Shakespeare'den sonra, 15. yüzyıldan sonra yaklaşık. Ama biz çok eski bir dile sahibiz. Çince, Hintçe, Türkçe, Latince, Arapça gibi dillerden birisiyiz. Eski dillerden birisiyiz. 8. yüzyıldan itibaren yazılı kaynaklarımız var. Bildiğiniz gibi Orhun abidelerinde. Dolayısıyla Türkçenin gelişimi var burada. Bunlardan bahsetmeyeceğim tabii. Bunlar zaten kitapçıkça var arkadaşlar. Evet. Burada önemli olan şundan biraz bahsedeyim. Özellikle 13. 14. yüzyıllarda o dönemde Selçuklu döneminde ve daha bir yüzyıl önceki dönemde Farsça ve Arapça önemli bir dil. Farsça bugünün İngilizcesi gibi. Bunlarla mücadele ediyorlar tabii. Bu mücadele eden enteresan Türkçeyi ön plana çıkaran, Türkçe eser yazanların çoğu mutasavvıf. Din adamı yani. Bak çok önemli bu. Yunus Emre gibi, Şeyhat Hamza, Gülşehri, Hacı Bektaş Veli, Aşık Paşa, Hoca Dehani, Şeyhat Hamza, Tursun Fakir bunlar din adamları ve Türkçeyi bunlar koruyorlar, muhafaza ediyorlar ve Türkçe eser yazıyorlar. Ve Türkçe çok gelişiyor Osmanlı döneminde Fatih'ten sonra bir imparatorluk dili haline geliyor ve özellikle o dönemde Osmanlı döneminde Fransızlar ve İtalyanlar Türkçe'ye çok ilgi duyuyorlar ve birçok gramer sözlükler oluşturuyorlar. Osmanlı tabii zengin o dönemlerde. Bunu da söyleyelim. Evet. Devam edelim. Evet. Evet, dünyada tabii değişik diller, değişik asırlarda ön plana çıkmışlar. Mesela 17, 18, 19. yüzyılda Fransızca dünyaya hakim. O Batı dünyasında. Ama 20. yüzyılda da İngilizce. İngilizce çok önemli gerçekten. Yani bizim artık gençlerimizin bir de şu var, iki dilli olması lazım. Hem İngilizceyi çok iyi bilmesi lazım, hem Türkçe hem kültürünü iyi bilmesi lazım. Evet. Şimdi kültür mirasımız var. Mehmet Bey de, Kileci hocamız da bahsetti. Çok büyük bir kültür mirasına sahibiz. Mesela bizim Orhun yazıtları var. Kutadgu Bilig mesela Karahanlı döneminde yazılan çok önemli ilk siyasetname. Divan-ı Lügat-ı Kaşgar Mahmud'un kaleme aldığı bu eser. Bunları tabii gençlerin hiçbiri tanımıyor. Bunları da tanıması lazım gençlerimizin kültür hazinemizde sahip olabilmeleri için. Mevlana Celaleddin Rumi var biliyorsunuz. Eserlerini Farsça kaleme almış. O dönemde Farsça çok önemli. Mevlana'yı tanımak lazım. Yunus Emre en önemli şahıslardan birisi Yunus Emre belki de.
Çağları aşan bir şair, derviş ve din adamı ayrıca. Ve dolayısıyla iki tane eseri var. Divanı ve Risaletü Nusiye çok önemli. 1240-1320 yılları arasında yaşamış. Alişir Nevai Orta Asya'nın şeyhi diyebiliriz ve bu Alişir Nevai o kadar önemli bir şair, sade şair değil, devlet adamı, dini eserleri var, hatta tiyatro uygulanabilecek eserleri var ve Türk edebiyatına, Anadolu Türk edebiyatına çok derin etkiler bırakmış Alişir Nevai. Orta Asya, hatta şunu da belirtelim, Hoca Efendi biliyorsunuz İslamiyet'in ikinci altın çağına Orta Asya ikinci altın çağı diyor. Buhari Hazretleri'nin, İbn Sina'nın, Biruni'nin, Farabi'nin olduğu, Müslim Hazretleri'nin olduğu ve yaşadığı coğrafya bu tabii. Evet. Alişir Nevai, Piri Reis mesela döneminde en büyük dünya haritasını meydana getirmiş. Evliya Çelebi 50 yıl boyunca değişik Balkanlar, Anadolu, Orta Asya'yı gezmiş ve 10 ciltlik muhteşem bir eseri var, Seyahatname. Bunlar esasında sinemaya rahatlıkla aktarılabilir, belgesel rahatlıkla yapılabilir. Çok rahat yapılabilir. Bunları da geçelim. Şimdi ikinci bölüme geldim. Evet, herhalde hızlı gidiyorum değil mi? Problem yok. İkinci bölümde de kültür sanatla gençlerin ilgisini çekebilecek alanlar. İşte bunu biraz daha vurgulayalım. Dil, edebiyat, tarih ve sosyal alanlar. Dil sosyal alanların anahtarı. Bunları demin biraz bahsetmiştim. Evet. Edebiyat dilin gelişmiş adeta sanat eseri haline gelmiş şeklidir. Tarihin en eski dönemlerinden günümüze kadar Türkçe ile yüz binlerce edebi eser meydana getirilmiştir. Biz bunları bilmiyoruz. Bunların çoğu tabi Arap harflerinde yazılmıştır. Mehmet Hocam'ın dediği gibi Arap harflerine yazıldığı için de müthiş bir hat sanatı meydana gelmiş Türklerde. Bu çok önemli bir şey. Ve Osmanlı Türkçesini maalesef bilmediğimiz için ve bilmemiz lazım. Gençlere Osmanlı Türkçesini öğretmemiz lazım. Biliyorsunuz Hoca Efendi eserlerini hep Arap harflerine tutmuştur. Latin harflerine tutmamıştır. O da ayrı bir konu. Evet. Dolayısıyla bu Osmanlı döneminde özellikle 16. yüzyılın 19. yüzyıla kadar Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesine kadar klasik Osmanlı Türkçesi döneminde Türkçe iki yönde gelişiyor. Birinci yön dili bir amaç olarak kullanıyor. Fuzuli, Baki, Zati, Naili, Nef'i, Lami Çelebi, Evliya Çelebi gibi. Ondan sonra bunlar da Arapça, Farsça kökenli kelimeleri kullanıyorlar ama halkın anlayabildiği dille genellikle yazıyorlar. İkinci yön olarak ağır bir dil söz konusu. Burada çok sanatlı bir söz konusu, dil söz konusu. Burada da özellikle mensur eserlerin dili bu dönemde oldukça ağırlaşıyor. Sanat gayesiyle yazılma durumu var burada. Nergisi, Veysi, Naima gibi müellifler eserlerini oldukça ağır Arapça, Farsça kelime tamlama ve şekillerle yazıyorlar. Fakat şunu da belirtelim ki en ağır dönemlerde bile Türkçenin cümle yapısı bozulmamıştır. Bu da önemli.
Evet, tarih ve diğer sosyal alanlarda da dil işlenerek pek çok eser telif edilmiştir. Burada bundan bahsediyoruz. 1839'dan 1908 yılına kadar ikinci meşrutiyete kadar devam eden dönemin Tanzimat Fermanı'nın özelliği batılaşma dairesine getirildiği neticesinde dairesinin getirdikleri neticede batılı bir takım şekillerin kullanılması. Burada işte Batı edebiyatına alınan edebi türlerden roman, hikaye, tiyatro, makale, tenkit gibi türler bu dönemde Türk yazısını etkiliyor. Gazeteler çok var o dönemde çıkıyor. Gazete dili oluşuyor. Evet, gazete dili o da önemli. Bir de 1896-1901 yılı arasında Servet-i Fünun dönemindeki dil anlayışı Tanzimat dil anlayışından biraz farklı. Servet-i Fünuncular sanat sanat içindir görüşünü savunarak yani toplumsal kaygı gütmeden eserlerini meydana getiriyorlar. Bunları da geçelim. Müzik tabii eski dönemlerden beri çok önemli bir müzik, musiki kültürüne sahibiz. Kanun, tambur, ney, ut gibi enstrümanlarla gönlümüzü okşayan pek çok müzik enstrümanımız bulunmaktadır. Musikimizin piri Abdülkadir Meragi olarak bilinir. Bunlarla ilgili şeyler zaten kitapçıkta var. Bunları geçiyorum. Evet, el sanatları. Evet, el sanatları demin Mehmet Bey hocamız da, Refi hocamız da bahsetti. Kendi el sanatlarımız yabancıların çok ilgisini çekiyor. Gerçekten Ebru Amerikalıların çok çok ilgisini çekiyor. Hat aynı şekilde. Gençleri özellikle Ebru, hat, tezhip, minyatür, çini, ağaç işlemeci gibi geleneksel Türk sanatlarına yönlendirerek farklı milletlerle irtibatlarını sağlıyor. Böylece bir irtibat sağlanabilir öbür ülkelerle ve hizmetimizi de daha güzel şekilde yapabiliriz. Bunlar çok önemli vesileler gerçekten. Mesela benim nasip olmuştu. Endülüs'te de gitmek nasip oldu. Özbekistan'a da gitmek nasip oldu. Endülüs'te o El Hamra Sarayı'nı gördüm. Kurtuba Camii, Sütunlar Cenneti denir Kurtuba Camii hakkında. Müthişti gerçekten. Ve Özbekistan'a gitmesini tavsiye ederim herkesin. Müthiş bir ağaç işlemeci var. Dünyanın en iyi ağaç işlemeciliği Özbekistan'da. Eski eserler müthiş gerçekten. Evet. Resim tabii Batılılardan bize geçiyor ama bizim de ressamlarımız var. Bunlar burada belirttim. Bunu da geçelim. Sinema çok önemli bence. En önemli alan şu anda sinema, belgeseller, YouTube biliyorsunuz. Ve burada kendi kültür değerlerimizi sinema vasıtasıyla yazabiliriz. Aydınlı Bey, Mehmet Aydınlı Bey'in de makalesini okudum. Gerçekten çok güzel şeylere temas etmiş. Mesela burada ben bazı şeyler söyleyeyim. Gençlerin profesyonel sinemaya uğraşması sağlanmalı ve bu konuda finansal yardımlarda bulunmalıyız. Sinemanın bizcesini yapmalıyız. Günümüzde fantastik sinema herkesin ve özellikle gençlerin ilgisini çekmektedir. Yüzüklerin Efendisi, Matrix, Harry Potter gibi filmler milyonlarca kişi tarafından seyredilmektedir. Ayrıca tarihi filmler ve diziler de herkese merak uyandırmaktadır. Buradan hareketle kendi kültürümüzden sinemaya aktarılabilecek yüzlerce eser bulunmaktadır.
Olağanüstü hadiselerin yer aldığı gazavatnamemiz iyi bir sinema tekniğiyle izleyiciye sunulmalıdır. Emin olun bu tür eserlerimiz Harry Potter kadar ilgi görebilir. Gerçekten görebilir. Belgeseller, günümüzde herkes canlı yayın yapabiliyor artık YouTube'dan biliyorsunuz. Ve bu konuda da rahatlıkla Mehmet Hocam da demin bahsetti. Rahatlıkla dünyaya açılabiliriz. Seyahat kültürü, Evliya Çelebi çok önemli. Gençlerimizi dünyanın değişik yerlerine gönderebiliriz. Beraber seyahat edebiliriz. Sanat eserlerini orada görebiliriz. Tiyatro da çok tabii önemli. Tiyatroda edebi dil önemli ve tiyatro maalesef arka plana itilmiş bizim tarafımızdan. Evet, şimdi ikinci bölümde bitirdikten sonra kaç dakika vaktim var? Ben şey yapamadım. Bir 10 dakikam var mı?
Hayır hocam, 10 dakikanız yok maalesef.
5 dakika var, evet.
5 dakikanız var.
Neyse, 2-3 dakika diğer arkadaşların şey yaptığı gibi 2-3 dakika uzatabiliriz belki.
Tamam.
Evet, 3. bölüme geçtim. Hızlı hızlı, kusura bakmayın, biraz hızlı sunuyorum çünkü evet, 3. bölüm hizmeti iyi anlama ve aktarmada dilin yeri ve ehemmiyeti. Bu bizim için çok önemli gerçekten. Dünyanın en önemli iyilik hareketlerinden birisi olan hizmet hareketinin temellerini atıp milyonlarca insanı etkileyip belki de imanlarının kurtarmalarına vesile olan Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin telif ettiği risaleler ve üstadın izinden giderek hareketini devam ettirip yayan ve bütün dünyada sulh adacıkları oluşturup dil ve renk ayrımı yapmadan herkesi içine almaya çalışan hizmet hareketinin prensiplerini kuvveden fiile, yani düşünceden aksiyona aktaran Hoca Efendi'nin telif ettiği kitapların dili Türkçedir. Bu çok önemli. Ve üstadın da eserleri Türkçedir. Yani bizim sadece bu iki kitabı, bu iki hazineyi öğrenip içselleştirmemiz için Türkçe öğrenmemiz lazım. Sadece bunun için bile Türkçe öğreniriz. Bunu söyleyelim. Evet, dolayısıyla evet, vaazları, binlerce vaazı hepsi Türkçe. Evet, dolayısıyla Osmanlı Türkçesini de öğrenmeye önem arz etmektedir gençlerin. Burada üstadın eserlerinin Türkçe kaleme alması. Üstad Arapça, Farsça çok iyi biliyor. Ana dili de Kürtçeydi. Fakat Cenab-ı Hak onu batıdaki şehirlerde hizmet etmesini nasip etti ve eserlerinin neredeyse hepsini Türkçe yazdı. Bu da önemli. Evet. Evet. Mesela Üstadın Doğu Anadolu'da Medrese Tüz Zehra adında bir üniversite kurmak istemiş ve demiş ki burada bu üniversitenin dili Arapçanın vacip yani farz, Türkçenin lazım yani vacip. Doğu'da bile Türkçenin öğrenilmesi gerektiğini söylüyor Üstad kendisi. Kürtçenin de caiz olması gerektiğini söylüyor. Evet. Şimdi örnekler, bazı örnekler vereceğim. Bu örnekler var. Kısaca mesela Üstad telif ettiği kitapların bazılarında biraz daha ağır Türkçe, bazılarında ise orta ağırlıkça Türkçe kullanmıştır. Mesela bir tanesi Evet, 5. söz, 25. söz. Kur'an asılları muhtelif bütün enbiyanın kütüplerini ve meşrepleri muhtelif bütün evliyanın risalelerini ve meslekleri muhtelif bütün asfiyanın eserlerini icmalen tazammun eden ve cihat-ı sittesi parlak ve evham-ı şüphehatın zulümatından musaffa ve noktayı istinadı bil yakin vahiy semavi ve kelam-ı ezeli vesaire gidiyor. Gördüğünüz gibi üstadın dili mükemmel bir dil gerçekten. Devam ediyor. Mesela diğer bir şeyi işte şu zemin bahçesinde bütün o süslü nebatat ve zinetli hayvan. Bu biraz daha hafif bir dil yani. Evet, ağır olmayan bir dil. Evet. Üstadın daha sonra Hoca Efendi'ye biraz geçeceğim. Hoca Efendi'nin Türkçeyi tavizsiz bir şekilde kullanması önemli. Üstadın en büyük muakkibi olan Hoca Efendi hayatının büyük bir bölümünü o da Batı'da geçirmiş ve Erzurum'u çocukluğu Erzurum'da geçmesine rağmen Erzurum şivesi neredeyse vaazlarında hiç yok. Çok az. Erzurumlu olduğu hiç hissedilmiyor Hoca Efendi. İstanbul Türkçesi kullanmış. Bu da önemli. Ve tavizsiz bir şekilde kullanmış. Onu da söyleyelim. Biraz örnek veririm burada. Hatta burada tabii şeyler var. Faruk Bey de burada demin gördüm. Faruk Bey de kitabında bahsetmiş. Profesör Martin Marty diyor ki keşke Türkçe öğrenseydim Hoca Efendi'ni daha iyi anlayabilmek için diyor. Evet. Mesela Hoca Efendi'den o da bazı eserlerinde daha ağır, bazı eserlerinde daha hafif bir dil kullanmış. Özellikle Kalbin Zümrüt Tepelerinde dil biraz daha ağır. Huy, tabiat, secere diyebileceğimiz huluk, yaratılışın en önemli gayesi vesaire devam ediyor.
Değerli hocam, son 2 dakika olduğunu hatırlatmak isterim size.
Vaktim Evet, 2 dakika, eyvah eyvah.
Çok özür dilerim.
Evet. Evet, devam edelim. Artık buraya geçiyorum. Siz okursunuz. Dördüncü bölümde burada bazı tekliflerim var benim. Özellikle gençleri de ilgilendiren. İşte bir yani 3-4 dakikada verirseniz 5 dakikada ben tamamlarım Allah izin verirse. Burada kimlik ve kimliği oluşturacak dil çok önemli. Bir arkadaşımız Texas Üniversitesi'nde bir araştırma yapmış. O 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başlarında 400 bin kişi Osmanlı pasaportu Amerika'ya gelmiş. Bunun 25-50 binin Türk olduğu tahmin ediliyor. Bunlar çalışmışlar, işçi olarak çalışmışlar ve dillerini kaybetmişler. Nesilleri, torunları %90'ı Hristiyan olmuş. Dillerini kaybettikleri için. Öyle bir tezi var şeyin, dilini kaybeden dini de kaybedebilir. Bu çok önemli bir şey. Bunu da söyleyelim. Evet, Hoca Efendi'nin bazı sözleri var dil ve edebiyat hakkında. İki dillilik. Bunu söyleyelim şimdi. Bazı teklifler. Yani bizim yurt dışında arkadaşların, gençlerin iki dilli olması lazım. Bu çok önemli. İngilizceyi zaten mükemmel biliyorlar, görüyoruz. Ve kendi kültürünü, dilini de çok iyi bilmeye lazım. Onu da söyleyelim. İkincisi, Risale ve pırlantaları anlama. Bu nasıl olacak? Kolay değil. Bunu İngilizceye nasıl çevirebilir? Kendisini anlayamazsanız tam olarak nasıl çevirebilirsiniz? Bizim özellikle gençlerimize Eskimeyen dilimizdeki kelimeleri özellikle Osmanlıca dersleri belki vermek lazım. Çok önemli. Ama hep göz ardı ediliyor bunlar tabii. Maalesef Mehmet Refi Hocam'ın dediği gibi çok önemsenmeyen şeyler. Defalarca dile getiriyoruz ama maalesef önemsenmiyor. Onu da söyleyelim. Evet. Kültür merkezlerinde bunlar yapılabilir rahatlıkla. Rahatlıkla yapılabilir. Onu da söyleyeyim. Kültür merkezlerinde gençlerle ilgili programlar yapmak lazım. Kültür hazinelerimizi onlara aktarmak lazım. Belki okumalar yapmak lazım. Hikaye, roman okuması ve bir takım şeylerin olması lazım. Sana ebru, hat derslerinin verilmesi lazım. Bunlar önemli. Evet. Ve ben bunun üzerinde biraz duracağım.
Evet.
Gençlik merkezlerinin açılması çok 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 önemli bana göre. Ben birçok platformda bunu dile getirdim. Herkesin olduğu, pek çok kişinin olduğu yerde dile getirdim. Bu merkezler gençlerin sevebilecekleri ve gidebilecekleri şekilde dizayn edilmelidir. Bakın, gençlerimiz bu merkeze ait olduklarını hissetmeli, devamlı buraya gelmeli, hatta arkadaşlarını buraya getirebilmelidir. Bu gençlik merkezi dikey olarak birkaç kat veya yatay olarak biraz büyükçe bir bina şeklinde kiralanmalı veya satın alınmalıdır. Bu merkezlerde büyük bir kütüphane olmalı. Gençler bu kütüphanede azami derecede faydalanmalıdır. Kütüphanede Türkçe, Arapça ve Batı dillerinde eserler bulunmalıdır. Çok yönlü kullanım maksadıyla açılacak olan bu merkezlerde gençler için bir kafeterya olmalı. Ayrıca buralarda Türkçe, Türk musikisi, Türk el sanatları, Türk yemekleri kursları da düzenlenmelidir. Binanın bir de resim atölyesi olmalı ve burada arzu edene resim dersleri verilmelidir. Bunlar binaların farklı katlarında veya bölümlerinde gençlere öğretmenler vasıtasıyla verebilir. Bunlar ilave olarak gençlere gitar, keman, ut, kanun gibi ve ney gibi enstrümanları çalma becerisi de sağlanabilir. Buralarda edebi zevkimizi gençlere aktarabilecek okuma etkinlikleri yapılmalıdır. Büyük bir konferans salonu olmalı. Burada gördüğünüz gibi kapsamlı bir şey var. Hatta Şişli'de böyle bir merkez vardı. Biz üniversiteden öğrencilerimizle beraber ayda bir oraya gelirdik. Bir katta resim atölyesi vardı. Bir katta musiki öğretiliyordu. Bir katta hat şey vardı. Bilirsiniz belki, bilir arkadaşlar. Şişli'de caminin hemen arka tarafında. Onu da söyleyelim. Evet, rehberlik dili, bu da önemli. Rehberlik dili Türkçe ve hangi ülkede yaşıyor o iki dilde olmalı. Şimdi maalesef rehberlik dilini sadece İngilizce yapıyorlar. Bu İngilizce yapmaları pek çok kayıba vesile olacaktır. Sebep, kötü anlamda sebep olacaktır. İki dilde bunların da muhakkak yapılması lazım diye düşünüyorum. Evet.
Çok teşekkürler hocam.
Bir de şu var.
Şimdi biz müzakere oturumuna girmek üzereyiz.
Bitirmek üzereyim. Evet. Hizmet Prensipleri El kitabı var ve kamp yerleri, bunlar da önemli.
Çok kısa bitirmenizi isteyebilir miyim?
Evet. Ve hizmet okuluna Türkçe önem verilmesi lazım. Evet, sonucu okuyamıyorum. Peki, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hepinizden Allah sailerinizi meşgul etsin hepinizin. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim Mehmet Hocam. Çok geniş açılı bir sunumunuz oldu. Çok bilgilendiriciydi. Çok teşekkür ediyoruz divan adına. Sırada heyecanla beklediğimiz müzakere oturumumuz var. Bu oturumdan önce kısa bir ara vereceğiz. 10 dakikalık. 10 dakika sonra hepinizle görüşmek üzere inşallah.